Günaydın.
Bakıyorum da dün gece olanlardan sonra keyfin hala yerinde.
Demek öğrendiniz.
Gülçin anlattı.
Ya ufak bir yanlış anlaşılma, önemli değil.
Ya nasıl önemli değil ya? Neredeyse Baris'ini aldatıyormuş.
Hem de öz kuzeninle.
Teknik olarak aldatma sayılmaz. İpek'i ben sanmış.
Ay sen kendini kandırmaya devam et Pollyannacığım. Böyle devam ederse dünyanın en saf kız Oscar'ını Eren alacak.
İstediğinizi söyleyin, umurumda değil. Önemli olan İpek'in aklının başına gelmiş olması. İpek nerede?
Gitmiş.
Hmm.
Gitmiş mi?
Sana da bunu bırakmış. E artık zamanı gelmişti.
Aa.
Hı.
Biliyorum beni hiçbir zaman affetmeyeceksin. Ama emin ol seni de kızları da bir daha rahatsız etmeyeceğim İpek.
<laughs>
Şuna bak. Artist. Şeytan diyor şöyle elini tersle bir tane patlat. Bir daha ayağa kalkamasın.
Ne haber Muti?
Nereden bu samimiyet?
Yine tersinden mi kalktın oğlum?
Hop. Dur bakalım. Kimlik rica edeyim.
Muti kendine gel. Tanımadın mı beni oğlum?
Bu okula girip çıkan bütün zibidileri tanırım. Ama seni ilk defa görüyorum. Üstelik yaşa başa bakılırsa çok girip çıkmışlığım var galiba.
Saçmalama Muti, benim Erol.
Hangi Erol? Erol Büyükburç mu?
Oğlum saçmalama, okul müdürü Erol Güven.
Bak doğru konuş, şimdi alırım havanı.
Allah Allah. Al bak bakalım ne yazıyor burada. Ha?
Eren, aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Yandık desene.
Ne yani? Benim aklıma iyi bir fikir gelemiyor mu?
Gelir gelmesine de kesin altında bir hinlik yatıyordur.
Masum bir hinlik.
Ne kadar masum.
Çocukları kıskandırmaya yetecek kadar tatlım.
İşte şimdi ilgimi çekmeyi başardın. Anlat bakalım.
Şimdi bak.
Babam nasıl oldu?
İyi. Hastaneden çıkardık. Evde dinleniyor.
Sevindim. Sen nasılsın?
Daha iyiyim Yasemin. Sanırım bu şok hepimizin aklını başına getirdi. Özellikle de babamın. Ha, bu arada unutmadan annem yarın akşam seni yemeğe davet etti.
Yemeğe?
Evet.
Seni uyanık seni. Demek Erol Bey'i saf dışı edip hemen yerine geçtin ha? Ruslarla mı birliktesin?
Oğlum saçmalama, ne Rus'u?
O zaman Mossad. Ama bana yutturamazsın.
Oğlum bırak şunu, bu kimliğe bir şey olursa var ya...
Bu kimliğe el koyuyorum.
Ne oluyor Erol Bey, ne bu hal?
Ya sormayın Bayan Berbatov. Muti kendini kaybetti yine.
Ben onu sormuyorum. O zaten çatlak. Size ne oldu? Ne bu kıyafet?
He, haklısınız, biraz kilo almışım.
Ah!
<laughs> E dar geldi tabii. Kaç zamandır giymediğim için.
Bak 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 bak.
<laughs>
Bir de inkar ediyorsun.
Neyi?
Diğer Rus ajanla işbirliği içindesin.
Ah!
<laughs> Allah Allah Muti. Bak şimdi benim kim olduğumu anlayacaksın.
Nasıl anlayacakmışım?
C I A kursundaki hocanın adı Jerry Levington.
Ee, Erol hocam.
<laughs>
He. He.
Erol Bey, Erol Bey, Erol Bey, ah Erol Bey.
Bu konuyu istifanı verirken konuşuruz Muti.
Erol Bey, yazık biliyorsunuz o biraz tuhaf.
Komutan Jerry'e söylemez inşallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.